Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Sizlere oldukça pratik zeytinyağlı bir kabak yemeği tarifi vereceğim.
üç büyük boy kabağımızı iyice yıkadıktan sonra
tırtıklı bıçağımızla veya dolma oyacağının tırtıklı tarafıyla şöyle güzelce temizliyoruz. Hem bu işlemde kabaklarımızın dışını temizlemiş oluyoruz, hem soyma işlemine gerek duymuyoruz. Yıkadığımız ve temizlediğimiz kabaklarımızı şöyle iyice bir temizleyip yıkadıktan sonra üç büyük boy kabaklarımızı şöyle küp küp kare kare şekilde üçünü de doğruyoruz ve bunu bir kenara alıyoruz.
Kabak sebzesi ılıman ve sıcak kuşağı sevdiği için ülkemizde yetiştirilmektedir. üç yemek kaşığı zeytinyağımızı ve bir tatlı kaşığı salçamızı alıp şöyle üzerine soğanı ekliyoruz.
Kabak sebzesi en çok tatlılarda, mücverde ve zeytinyağlı yemeklerde daha çok kullanılmakta. Ardından biberlerimizi alıp şöyle içine katıp onu da soğanımızla karamelize ediyoruz.
Kabağı hazmı çok kolay olduğu için diyet listelerinde görmekteyiz.
Türkiye'de özellikle sakız kabağı, bal kabağı birçok bölge, bölgemizde yetiştirilen bir sebzedir. Küp küp doğradığımız kabaklarımızı karamelize ettiğimiz soğanlarımızın ve biberlerimizin içine ilave edip şöyle bir karıştırıyoruz. Onun da kavrulmasını bekliyoruz. Böyle iyice karışıyoruz salçayla, ardından bütün baharatlarımızı içine atıp bir de baharatlarla iç içe geçmesini istiyoruz. Türkiye'de kabak sebzesi Ege, Marmara, Akdeniz, İç Anadolu bölgemizde yetiştirilmektedir. Ve ardından rendelemiş olduğumuz domateslerimizi kabak yemeğimizin üzerine ilave ediyoruz. Kabak sıcak iklimi sever. İlkbahar sebzesi olduğu için Haziran ve Eylül aylarında hasat edilir. Yemeğimizin kabağın, kapağını kapatıp şöyle yirmi yirmi beş dakika iyice pişmesini bekliyoruz ve ardından servise hazır. Yanına biraz da yoğurt katıp üzerine de naneyi ekleyip servis yapabilirsiniz. Yiyeceklere ve deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.
Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve beğenip yorum yapmayı unutmayın.